Cümleten selamünaleyküm. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba bugün bir başka video ile karşınızdayım. Bu videoyu akşam saatlerinde böyle kısa bir bilgilendirme yapmak için çekiyorum. Gündemi takip edenler, özellikle Suriye sahasını takip edenler gelişmelerden haberdardır. Halep'in batı kırsalına yönelik H T Ş'nin başını çektiği, H T Ş'nin öncülüğündeki Suriyeli muhalifler geniş çaplı bir operasyon başlattı. Bu operasyon halen devam ediyor. Ancak benim burada bu operasyonla ilgili birkaç tane tabii aktarmak istediğim bir şey var. Özellikle çok hızlı geliştiğini ben belirtmek isterim. Yani bayağı e, çok fazla sayıda bölge bir anda e, İran ve Rusya'nın desteklediği e, Beşar Esed rejimi güçlerinden ele geçirildi ve oldukça etkili saldırılar sonrasında ele geçirildi. kırk altıncı alayın da Halep'in batı kırsalında bulunan kırk altıncı alayın da ele geçirildiği ifade edilen bölgeden aktarılan bilgiler e, dahilinde. Tabii ki sürekli olarak yerel kaynakları tarıyoruz. Bölgede Suriyeli muhaliflerin ilerlemeye devam ettiğine yönelik e, bilgiler sürekli olarak aktarılıyor. İşte alınan bölgeler, haritalar vesaire derken bu saldırının biz e, ilerleyen günlerde de, yani bugüne özel böyle bir şey olmadığını anlıyoruz. Nitekim geçmiş videolarda da bahsetmiştim. Yani Suriyeli muhaliflerin böyle bir hamle içerisine girişebileceğinden bahsetmiştim. Çünkü gerçekten zemin buna şu anki e, genel anlamda, yani çatışma bölgelerine baktığımızda İran'ın içerisinde bulunduğu meşguliyet olsun, Rusya'nın içerisinde bulunduğu meşguliyet olsun, saha buna oldukça uygundu ve muhalifler de bu fırsatı, bu krizi daha doğrusu bir fırsata çevirmiş gibi görünüyorlar. Yani başkalarının krizini, İran'ın ve Rusya'nın içerisinde bulunduğu krizi kendileri için çok ciddi, çok güzel bir fırsata çevirmiş görünüyorlar. Peki muhalifler orada e, kimlere karşı savaşıyor? Aslında gerçekten bu çok net, e, altı çizi, altını böyle çizerek bunları ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü bazı çevreler şu anda işte Gazze hassasiyetinden dolayı, e, gerekse Lübnan'da yaşananlardan dolayı olsun, işte muhaliflerin orada verdikleri savaşın e, aslında İsrail'e yaradığını vesaire iddia ediyorlar. E, kim bunu söylüyor peki? Tabii ki İrancı çevreler bunu söylüyor ve ben çok net bir şekilde şunu ifade edebilirim. Bugün e, Suriyeli muhaliflerin Halep'in batı kırsalında verdikleri savaş, e, orada savaştıkları güçler tamamı Rusya ve İran'ın desteklediği Şii milislerden oluşuyor. Hizbullah milislerinden oluşuyor. Nusayri milislerinden oluşuyor. Ve gerçekten de Suriyeli muhalifler şu anda bugün bu saatlerde kendi topraklarını işgal altından kurtarmak için bu mücadeleyi, bu savaşı veriyorlar ve biz sürekli olarak onların e, ilerlediklerine dair e, haberler alıyoruz ve yine saha kaynaklarıyla bazı görüştüğüm saha kaynakları e, çok e, güzel, çok e, etkili saldırıların gerçekleştirildiğini ve bu saldırılarla ilgili görüntülerin de ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde belki yayınlanacağını bana ifade ettiler. E, çünkü orada e, internet olayında çok fazla sıkıntı olduğunu söylediler. Nitekim e, işte yerel e, gazetecilerden böyle takip eden, Suriye sahasını çok yakından takip eden Suriyeli gazetecilerle de yaptığımız görüşmelerde e, bilgilerin şu anda hızlı bir şekilde aktarılamadığını ifade ediyorlar. Bunda tabii internetin de önemi var ama e, emniyet açısından da bence e, tedbir almış durumdalar. E, geçmiş yıllara göre çok daha ihtiyatlı gidiyorlar. Yani bunu özellikle ifade edeyim. E, işte gündüz mesela Esed rejiminden e, geri aldıkları bölgeleri akşam saatlerinde ilan ettiler bazılarını. Bu da bize daha planlı bir şekilde bölgede ilerlediklerini gösteriyor. E, peki bu saldırı sadece Halep'in kırsalındaki bölgeleri mi e, kapsıyor? Bunun devamı olmayacak mı? E, benim edindiğim duyumlar e, bu saldırıların yavaş yavaş, yani ağır bir şekilde, sistemli bir şekilde ilerleyerek muhaliflerin Halep kapılarına kadar dayanmayı hedefledikleri yönünde. Benim ulaştığım bilgiler bu yönde. Bu amacı ne derece başarabilirler, ne derece başaramazlar teknik açıdan tabii ki, askeri açıdan. Bunu ilerleyen saatler, ilerleyen günler bize gösterecek. Ancak şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten çok iyi hazırlanmışlar. Nitekim sahadan aldığımız duyumlar da bizim Suriyeli muhaliflerin aylardır, hatta bazıları yıllardır bu saldırıya, bu büyük saldırıya hazırlık yaptığını bize ifade etti. Ve dolayısıyla bugünkü gelişmelere de baktığımızda, sahada yaşanan gelişmelere baktığımızda, ilerleyişe, muhaliflerin ilerleyişine baktığımızda bu hazırlıkların gerçekten de büyük bir saldırı için başlatıldığını görüyoruz. Ama yine şunu eklemeden yapamayacağım. Yani e, böyle çok açıkça ilan edip hani bir anda saldırıyı başlatıp böyle çok büyük bir saldırının önceden reklamını yapmadılar. Bu çok dikkat çekiciydi. Çünkü geçmiş yıllarda bu tarz yaşanmıyordu. Yani büyük bir saldırı başladığında e, bunun muhakkak böyle çok büyük yankılarla, çok büyük yansımalar olarak bu saldırılar başlıyordu. Ancak bunda böyle olmadı. Siz de dikkat ederseniz sabah böyle normal bir e, operasyonmuş gibi, muhaliflerin normal bir operasyonuymuş gibi bu lanse edildi. E, ancak sonrasında baktığınızda gerçekten çok ciddi hazırlıklar yapılarak girişilmiş büyük, geniş çaplı bir saldırı olduğunu gösterdi bu bize. Bunun bize. E, tabii ki sonuç olarak e, videoyu da fazla uzatmak da istemiyorum ancak e, ne gibi bir etki, ne gibi etkisi olabilir bunun sahada? Ben hep muhalifler açısından olanı değerlendirdim. Halep e, şehrinin, Halep kent merkezinin geri alınması gibi bir hedef olduğu da anlaşılıyor böyle bir operasyondan. Ancak bunun ilerleyen e, süreçte E, Halep'in alınması durumunda da ne gibi sonuçlar olabilir vesaire, bunu konuşmak için tabii ki daha erken. Çünkü biz Suriye sahasında sadece e, Beşar Esed rejimi, e, İran ve e, Rusya tarafından desteklenen Esed rejimi ve muhalifleri konuşmuyoruz. Yani uzun yıllardır zaten sahayı takip ediyoruz ve siz de biliyorsunuz Suriye sahası e, çok farklı aktörlerin, e, çok farklı ülkelerin kendi ajandalarının olduğu bir saha. Yani herkes, o Suriye sahasında bulunan herkes kendi çıkarları doğrultusunda bir şey yapmaya çalışıyor. Kendi ajandalarını sahaya uygulamaya çalışıyor. Şimdi Halep'in işte ele geçirilmesinden sonra Halep veya Halep kırsalındaki bölgelerin diyeyim hani ele geçirilmesinden sonra sonraki hedef ne olabilir? Bu hedef sürdürülebilir mi? Bölgedeki mesela biliyorsunuz bir de Y P G unsurları var. Amerika'nın desteklediği ve dolaylı olarak yine Rusya'nın da desteklediği. Bunlar işte e, biraz daha iş karmaşıklaşıyor e, ilerleyen e, yani analizi ilerlettiğiniz zaman, bu okumayı biraz daha detaylı yaptığınız zaman olay daha da farklı bir boyut evriliyor. Ancak şu anda mevcut e, bu saat itibariyle asıl odaklanılması gereken nokta Suriyeli muhaliflerin tam olarak ne yaptığı, tam olarak bu yapmayı istedikleri şeyi başarıp başaramayacakları ve başardıkları takdirde ise o zaman ayrı bir değerlendirme yapılabilir. Zaten burada e, farklı ülkelerin, yani dedi az önce saydığım işte o e, çıkarı olan, kendi ajandası olan ülkelerin de biz e, açıklamalar yaptığını görürüz. Onların şu ana kadar ben çok etkili bir e, refleks verdiğini, çok etkili bir aksiyon aldığını görmedim açıkçası. Ancak bunların mesela başında Rusya geliyor. E, ne gibi bir aksiyon vereceğini biz ilerleyen günlerde göreceğiz. Savaş uçakları vesaire bombalamaya başladı ufak ufak. Ancak Rusya şu anda kendi içerisinde çok meşgul durumda. Ve gerçekten e, son olarak şunu da ekleyeyim. Yani Suriyeli muhalifler gerçekten çok e, kritik bir dönemde e, bu saldırıyı başlattılar. Çünkü e, Ukrayna saldırısı da, Rusya'nın Ukrayna'daki işgali de yani böyle e, hani medyadaki yorumlara baktığımızda sahadaki dinamikleri tabii ki sahadaki dinamikler tabii ki bunu böyle göstermiyor ama medyaya baktığınızda gerek Ukrayna tarafına gerek Rusya tarafına baktığınızda bir çözüme doğru ulaştırılmak isteniyor. Bir ateşkes değil. Kökten bir çözüme doğru ulaştırılmak isteniyor. Hani o yüzden Suriyeli muhalifler gerçekten çok önemli bir fırsatı bence şu anda değerlendiriyorlar ve tabii ki e, bizim de gönlümüzden geçen onların e, Rusya ve İran e, işte Hizbullah işgali altındaki topraklarını, kendi topraklarını bu işgalden kurtarmaları yönünde olacaktır. Ancak burada şunu da ifade etmek lazım. Özellikle Gazze sürecinin verdiği e, Orada bize gösterdiği bazı şeylerle birlikte burada İrancıların söylemlerine de dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bugün mesela az önce de söylediğim gibi e, bu savaşın, bu verilen şu anda muhaliflerin kendi topraklarını kurtarmaya yönelik verdiği savaşın İsrail'e yaradığı vesaire yönünde e, böyle e, hiçbir ya tutulur bir yanı olmayan e, söylemler e, muhtemelen gündeme getireceklerdir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu saldırı, muhaliflerin bu saldırısı işte e, dün planlanmış bir saldırı değildi. Biz bunu uzun zamandır sahayı takip edenler e, aylardır, yani belki çok uzun zamandır e, böyle bir saldırının gerçekleştirilebileceğini biliyorduk. E, bunu takip ediyorduk. Bakalım şimdi ilerleyen e, saatlerde, günlerde ne gibi gelişmeler olacak? Bunları da takip edip e, ben elimden geldiği kadar e, bu şekilde videolarda aktarmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.